Evet sevgili izleyiciler. Yine rahmetli babam Hıdır Kanat'ın bir şiirle karşınızdayım. Sen mi geldin? Hayalinde beni deli eyledin. Perişan halimde dost sen mi geldin? Şu benim derdimin dermanı, hasta halimde dost sen mi geldin? Şu gönlümün bağı bostanı, arz eyler gönül dost olanı. Gönül dostuna varmanın zamanı, bir su vermeye dost sen mi geldin? Dost hayal değil gerçektir yüzün. Aşık olmuş mestani çalınca sazın. Şafkın karşımda gerçektir yüzün. Derdimin dermanı dost sen mi geldin? Derdimin dermanı dost sen mi geldin? Saygılarımla, sevgilerimle. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi seviyorum. Saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, mutlu kalın ve sağlıcakla kalın.